Evet arkadaşlar, yeni başlayanlar için serimizin ikinci videosunda bebek şirketlerden bahsedeceğiz. Nasıl alınır, nasıl satılır, bebek şirketler nedir, nasıl kıymet biçilir, bunlara bakacağız. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bebek şirket dediğiniz vatandaş, şimdi Astor örneğinden gidelim. Halka arzının üzerinden maksimum bir yıl geçmiş. Tamam. Bir yıldan sonra çok avantajlı olmaktan çıkıyor. Çünkü yani ilk fiyatlama, işte IPO dediğimiz bizim ilk anda o işte ucuzken yapılan fiyatlama yapılmış oluyor. Ondan sonra yani artık azalarak gidiyor. Mesela şuradan Güneş Smart'a bakalım. Bunu haftalığa getirelim arkadaşlar. Şimdi bu vatandaş halka ilk arz olduğu zaman 4 liralardaydı. Bölünmeleri hesap ederseniz. Tamam mı? Şimdi buna ne zaman arz olmuş bu? Mart 2022 tarihinde arz olmuş. Tamam mı? Mart 2023 nerede arkadaşlar? Ekim, Kasım, Aralık çok bile gitmiş yani. Hani 6 ay bundaki mesela kıymetli olduğu için. İlk 6 ay içinde girdin girdin giremedin, yani geçmiş olsun. Artık oradan sonra o bebek şirket potansiyelini taşımaktan kaçırıyorsunuz arkadaşlar. Yani hani halka arzdan maksimum bir sene geçmiş diye düşünebiliriz. Şirketler, tamam mı? İlk anda bir coşar gider. Mesela bu vatandaş halka arz olduktan sonra ilk dalgasında 220 kat gitmiş arkadaşlar. Tamam mı? Bir sene içinde. Kasım 2022. Yani çok kısa bir süre içerisinde. Bu dalgadan sonra artık piyasa bunu fiyatlamış oluyor ve işte tabii ki şirket iyiyse yükselmeye devam ediyor ama ilk andaki gibi çok yüksek bir kazanç sağlamak bu şirketlerden mümkün olmuyor. Tamam mı? Zirvesinden %40'ın üstünde aşağı geliyor.
Tamam mı? Burada toplama bölgesi oluyor bunlar için. Mesela bu ne kadar gelmiş zirvesinden aşağıya? %60 gelmiş. Tamam mı? Yani %40 %60 arası toplama bölgesi oluyor. %40'tan sonra toplanabilir yavaş yavaş. Ondan sonra dalga dalga gidiyor bu şekilde. Ama artık ikinci dalgada, bak ilk dalgada hani %2200 giden vatandaş ikinci dalgada sadece %200 gidiyor. Şimdi buradan geri gelecek. %40 aşağıya. Tamam mı? Buradan tekrar üçüncü dalgaya gittiğinde de sadece %120 gittiğini göreceksiniz. Ve artık ondan sonra fiyatlayacak yani. Hani bölünmeleri falan da hesaba katarsanız fiyatlayacak. Bebek şirketleri ilk 6 ayda, ilk bir senede yakalamak lazım. Piyasa kötüyse bir sene falan aşağılarda sürünür. Ondan sonra artık o kadar karlı olmaktan çıkıyor. Yani dediğim gibi burada 10 kat giden vatandaş. Bak mesela şimdi diyelim siz fiyatlama yapıldıktan sonra 28 lirada girdiniz. 28 liradan tekrar işte gitti 87 liraya gitmesi yani bu vatandaşa, yani initial public offering'de Türkçe konuşacağım, özür dilerim. Halka arzı esnasında giren vatandaşa ekstra %500 kazandırıyor arkadaşlar. Ama bak %2700'e çıkıyor %2200'den. Ama size sadece %200 kazandırıyor. Burada giren vatandaşa, dibinde giren vatandaşa. O yüzden bunları daha yavruyken yakalamak çok önemli. Ondan sonra artık %40 düştüğünde eklemeler yaparak nihai hedefine, yani piyasanın fiyatladığı yerlere kadar artık takip etmek lazım. Şimdi Astor yakın zamanda bizim takip ettiğimiz bir şeydi. Astor'cum neredesin? <clears throat> Bizim yakın zamanda tavan bozduğu yerden girip %40 altından toplayıp takip ettiğimiz bir şeydi. Şimdi bir fiyatlama daha yapacak, tamam mı? Sonra bölünmeler başlayacak büyük ihtimalle. Şimdi bu vatandaş halka arzdan itibaren %1000 yani 10 kat gitti arkadaşlar. Tamam mı? Ve tavan bozduğu yerden itibaren %500 gitti. Yani hani tavan bozduğunda aldık bu vatandaşı, %500 para kazandık bundan.
Tamam mı? Bu şimdi ilk dalgasının, tamam mı? Yani ilk dalgasının üçüncü bacağını yapacak daha. Yani buradan bir katı daha var bu vatandaşın. Kısa süreli bir geri çekilme yapacak. Yine %40 civarı zirvesinden. Tamam mı? Oradan bir tur daha gidecek. Sonra bölünmeye başlayacak. Bölünmeye başladıktan sonra işte bunları yavaş yavaş pazarlamaya başlayacağız. Şimdi bebek şirket seçerken neye dikkat ediyoruz? Evet. Ya önce şunu sorayım. Bebek şirketin ne olduğunu anladık mı? Yani halka yeni arz olmuş, çok büyük olmayan fakat iyi iş yapan, sektörü iyi olan, iyi para kazanan, ileride büyüyecek ve işte önemli bir yere gelecek, borsada tanınan bilinen garanti şirketlerden biri olacak. Vestel gibi, Koç gibi, Bimaş gibi şirketlere bebek şirket diyoruz. Şimdi bizim mesela kendi kanalımızda takip ettiğimiz bebek şirketler belli. Hani bu Alfas vardı, Astor vardı. Ondan sonra Hatsan var şu aralar. Enarya var. Hani belli şeylerin iyi olduğunu söylüyoruz. Ama bir sürü halka arz var. Peki bunu nasıl seçiyoruz yani? Şimdi maksadınız işte tavan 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 gidip tavan bozduğu yerde işte 3 kuruşluk bir malı satmaksa, halka arzdan size düşen 300 lirayı işte 10 tavan gidip 3000 lira satıp kar ettiğini düşünmekse ben buna söyleyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Yani o tabii ki yatırımcının tercihidir. Fakat bence bu sürdürülebilir bir şey değil. Fakat iyi şirketleri bebekken yakalayıp onları takip etmek uzun vadede çok iyi karlar getirebilir. Yani bir Ege Endüstri'yi, bir Bosch Fren'i bebekken yakaladığınızı düşün. Yani buralarda yakaladığınızı düşün. Tamam mı? Yani Bosch, mesela Yibitaş, bunları falan halka arz olduktan sonra bir yerlerde yakaladığınızı ve sürekli sürdürdüğünüzü düşünün. Bizim bu gruptaki amacımız bu. Bunlar genelde alınır arkadaşlar. 2 sene yakın, 3 sene yakın tutulur. Çok bariz emareler yoksa satış yönünde. Tamam mı? Yani mesela şu an Astor'da var. Çok belli etmiyorlarsa düşüşleri, o zaman ya da çıkış fırsatı vermiyorlarsa yatırımcıya, o zaman tutmak lazım. 2 sene, 3 sene, 4 sene. İcabında 10 sene, 20 sene de tutarsınız. Şimdi bunlarda görmek istediğimiz, şimdi ilk kasa grubu şirketlerde görmek istediğimiz neydi arkadaşlar? İstikrar. Tamam mı? Bu grupta önce nasıl tespit ettiğimizi konuşalım. Biz bunları bilançolarından Ziyade halka arz olmadan önce yaptığı işten takip ediyoruz arkadaşlar. Yani bu adamlar ne iş yapıyor? Şimdi mesela Astor'un özelliği neydi zamanında? Neden bunu tercih ettik? Çünkü Türkiye'de elektrikle ilgili herhangi bir altyapı işi yapıyorsanız kullanacağınız ürün ya bu adamların ürün hattından çıkmış olmalı. Tamam mı? Ya da ithal olmalı. Yani bunların yaptığı işi başka yapan yok. Aynı şekilde mesela bugün Hatsan'ın yaptığı işi borsaya açık başka herhangi bir şirket yapmıyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bunların yatırımcı ilişkileri sayfaları olur. Halka arzdan önce de vardı bunlar. Mali tablo ve raporlara buradan ulaşabilirsiniz. Bakın 2020'nin mali tablo raporu var burada. Tamam mı? Yani hani sizin burada FinTables'ta göreceğiniz bilançolar işte 2022'den itibarendir. Fakat yani halka arz olduğundan itibarendir. Fakat şirketlerin finansal raporlarını buradan takip edebilirsiniz. Burada en önemli bakmanız gereken şey, tamam mı? Yatırım yapıyor mu vatandaş? Açıldı mı? Ha, şeymiş, İngilizceymiş arkadaşlar. Evet. Bu vatandaş yatırım yapıyor mu? Tamam mı? Bakmanız gereken en önemli şey bu. Yatırım planları ne? Nereye yatırıyorlar? Bütçesine göre ne kadarını yatırım yapıyor? Yani büyüyor mu? Hani işleri iyi miden ziyade büyüyor mu? Tamam mı? Bunları okursanız, adamların yatırım planlarını okursanız, bunları başarılı bulursanız arkadaşlar, tamam mı? O dönem için bu şirketlere orta uzun vadede yatırım yapılabilir ve beklenebilir. Şimdi bunları tespit ettikten sonra nasıl takip ediyoruz onu konuşalım. Birincisi, halka arz olduğu tarihten itibaren yükselen bir grafik görmek istiyoruz arkadaşlar sürekli. Tamam mı? Şeyde ne arıyorduk? Kasa şirketlerinde ne arıyorduk? İstikrar arıyorduk. Yani aşağı yukarı aynı olmasını bekliyorduk. Biraz yükselerek aynı tabii yani hani dolar cinsinden. Şöyle yapalım. Bunlar da istikrarlı bir şekilde yükselmesini bekliyoruz. Çeyrekliklerin. Tamam mı? Mesela şimdi Astor'u çıkarma sebeplerimden bir tanesi bugün X'te yayınladık.
Geçen dönem çeyrekliğiyle aşağı yukarı aynı şeyi getirdi. Yani şirket ekstra bir şey kazandırmamaya başladı bu aralar. Piyasa bunu fiyatlayacaktır. Fakat bunun sebebi yatırım arkadaşlar. Yani bu çeyrekte çok fiyatlamaz ama bir sonraki çeyrekten itibaren, tamam mı, fiyatlamaya başlayacaktır. Bunda aradığımız şey yatırım, yatırım, yatırım. Ar-Ge. Tamam mı? Yatırım ve Ar-Ge. İkinci aradığımız şey ne? İkinci aradığımız şey fiili dolaşım oranının küçük olması bir. İki, ödenmiş sermayesinin çok küçük olması. Tamam mı? Yani biz bunu çok küçük istiyoruz. Mesela Astor'un şu an bayağı büyük. Tamam mı? Abi biz bunu ufak istiyoruz yani. Ve öz kaynak karlılığının 50'nin üstünde olmasını istiyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü büyüyen şirketlerde, tamam mı, bunun 50'nin üstünde olması lazım ki aldığı borcun faizini de ödeyebilsin. Şimdi normalde yapılan hatalara gelelim. Bunların temel analizi yapılırken, tamam mı, cari oran her zaman karıştırılır. 1, 2 FK'sı, FED, FAVÖK'ü, yani şu çarpanları karıştırılır arkadaşlar. Şimdi normalde biz ne istiyoruz? Cari oranın küçük olmasını istiyoruz 1,5'tan. Oturmuş şirketler için. Tamam mı? Ama büyüyen bir şirket için bunun 2,5'tan büyük olmaması, 1,5'tan da küçük olmaması tercihtir. Tamam mı? Bu herifin cari oranı 1'in altındaysa borçlanmıyor. Yani yatırım yapmıyor demektir. Para almıyor demektir. Tabi bu arada burası da zarar yazmayacak. Esas faaliyetleri zarar yazmayacak arkadaşlar. Bu koşulla. Yani esas faaliyet zarar yazarken cari oran artıyorsa, tamam mı? Bilin ki adamlar ettiği zararı kredi çekerek ödüyordur. Fakat biz esas faaliyet karı artarken, faiz vergi öncesi amortisman faiz vergi öncesi karı artarken cari oranın arttığını görürsek bilin ki bu vatandaş yeni yatırımlar için borçlanıyordur ve ileride daha da büyük bir şirket olmaya ve dolayısıyla bizim elimizdeki hisse senetleri de daha değerli olmaya gidecektir. İkincisi, bu işlerde en çok karıştırılan mevzu şu. Çarpanlar arkadaşlar. Şimdi bu vatandaşların geleneksel olarak bebek şirketlerin geleneksel olarak piyasa çarpanları yüksek olur arkadaşlar. Tamam mı? Ve bunların piyasa çarpanının yüksek olması çok normaldir. Yani yüzlere, 120'lere kadar piyasa çarpanı olan büyüme bebek şirketleri olabilir. Bunlar normaldir. Ege Endüstri'nin zamanında 150-160'lardaydı mesela.
Tamam mı? FK'ları mesela 60'lara kadar gelmiş bu vatandaşın. Peki fiyatı düşmüş mü? 115 lirada mesela FK'sı 60'mış. Fiyatı düşmüş mü arkadaşlar? Hayır. Yükselmeye devam etmiş. FK'sı yeni getirdiği bilançolarla 40'lara kadar gerilemiş. Tamam mı? Bu böyle gider. Yani FK'nın 60 olması mesela 115 lirada. Daha sonra en düşük nerede var? Mesela 114, yine aynı fiyatta 40. Anlatabiliyor muyum? Yani bu FK düşer. Çünkü böleni kazanç arkadaşlar. Şirket kazancını arttırdıkça kapanış fiyatı aynı kalırsa FK düşer. O yüzden yüzlerin civarında bile bebek şirketlerde çok yüksek sayılmaz. FD FAVÖK de bakılabilir. Bunlarda FD FAVÖK daha belirleyicidir. Fakat ben şunu söyleyeyim. Şimdi büyüme şirketlerinde Türkiye gibi devlet tarafından sübvanse edilen ekonomilerde, yani bizde ekonomide kimin ne olacağını belirleyen şey devlettir arkadaşlar. Tamam mı? Devlet yürü ya kulum derse o vatandaş büyür, demezse hiçbir şey olamaz o vatandaşta. Tamam mı? Şimdi FD FAVÖK'e baktığınız zaman aslına bakarsanız şirketin nasıl yönetildiğini, yani iyi mi yönetiliyor, kötü mü yönetiliyor ona bakmış olursunuz. Bu bebek şirketlerde yanıltıcı olabilir. Yani FAVÖK'ü çok iyi olan bir bebek şirket, tamam mı? Karlılığı yüksek değilse bilin ki devlet tarafından sübvanse edilmiyordur. Ve devlet tarafından sübvanse edilmeyen bir şirketin Türkiye'de büyümesi, palazlanması, ilk 50 içine girmesi, ilk 30 içine girmesi falan çok zordur arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Çarpanlarla ilgili bu konuyu da konuştuktan sonra bizim için önemli olan bir şey daha var. Aktif devir hızı arkadaşlar. Bunların aktif devir hızının rakiplerine göre hızlı olmasını istiyoruz. Ve stok devir hızının. Tamam mı? Yani hızlı satış yapacak adam yani. Stok yapmayacak. Hızlı satacak. Tamam mı? Yani bu vatandaşın mesela biraz azalmış stok devir hızı. 2023'ün 9. ayında. Tamam mı? Yani 2022'nin 9'unda bir sene öncesine bakacaksınız bu arada. 6.82 iken şu anda 5.71 olmuş. Zaten büyük ihtimalle piyasa bunu fiyatlayacak şu önümüzdeki dönemde. Tamam mı? Evet.
Ondan sonra tabii o yatırımlar işlemeye başladığı andan itibaren bu fiyat seneye stok devir hızı, aktif devir hızı seneye yükselecek. Yükseldiği zaman da, tamam mı, daha iyi fiyatlanacak. Hani o %40 muhabbeti de oradan geliyor. Bunlar da rakip analizi de önemli arkadaşlar. Fakat şunu unutmayın. Hiçbir web sitesi size bu adamın gerçek rakibini vermez. Astor'un Türkiye piyasasında gerçek rakibi yok. Alfas Astor'un rakibi değil arkadaşlar. Aynı işi yapmıyorlar. Smart Güneş de Astor'la aynı işi yapmıyor. Alfas'la Smart Güneş de aynı işi yapmıyorlar. Yani Kontrolmatik bambaşka bir iş yapıyor. Tamam mı? Yani bunlar birbirinin hani ekosistemi gibi düşünün. Rakiplerinden ziyade. Tamam mı? Mesela bu rakip analizi büyük şirketlerde falan işe yarar. Turkcell'le Türk Telekom arasında yarar arkadaşlar. Mesela Türk Telekom'un rakip analizine baktığınız zaman burada Turkcell'le yaparsanız karşılaştırmayı, şunların hiçbiri gene Türk Telekom'un rakibi değil. Şu ikisini karşılaştırırsanız bir şey çıkartabilirsiniz. Mesela bu şeyden, tablodan Turkcell'in Türk Telekom'dan daha ucuz olduğunu çıkartabiliriz yani. Tamam mı? Şu mevcut durumda. Türk Telekom'un. Evet. Videomuza devam edelim. Kısa tutacağım. Çok uzattım biliyorum. Yani burada mesela bu anlamlı bir şey ifade eder. Ama şunu da bilin mesela Alcatel Turkcell'in rakibi değil arkadaşlar yani. Bunlara değer biçerken de o işleri iyi düşünün. Bunlar aynı işleri yapan şirketler değil. Evet. Son olarak bilançoda ben klasik bilançolara baktığım için burada hangisini nereye koyuyorlar bilmiyorum. Bakacağım tek tek o yüzden. Evet, araştırma ve geliştirme giderleri arkadaşlar. Tamam, bu genel yönetim giderleri arasında bulunur. Bunun görünür biçimde ve brüt karla orantılı olarak, tamam mı? Dolar mı seçili burada? TR'ye. Doları seçelim. Brüt karla ya da işte net karla fark etmez. Bence net kar daha iyi olur buradaki şeyde. Yatırım faaliyet giderlerinin makul derecede, tamam mı, şey olması gerekiyor.
Birbiriyle tutarlı olması gerekiyor. Yani bunun ekside olmasını istiyoruz. Tamam mı? Bu adam bunu ekside yapıyorsa sürekli, mesela 154'e 1 civarı şu anda. Tamam mı? Hani bu iyi yatırım yapıyor demektir. Aşağı yukarı %1 ila %5 arası iyidir arkadaşlar. Tamam mı? Yani %1, %5. Maksimum %5. %5'in üstünde yatırım yapan şirketlerden kaçmak lazım. Çok agresif büyüyorlar. Ondan sonra ürettiğini satamayabiliyorlar. Bilginiz olsun yani. Tamam mı? Bakacağımız yer burası. Burayı sürekli ekside görmek istiyoruz. Tamam mı? Sürekli. Evet, temel analizi böyle. Teknik analizi dediğimiz gibi bunlar da artık günlük bakılmaz. Bu uzun vadelidir. Haftalık bakılır. Zirveden %40 ve aşağısında. Tamam mı? %40 ve aşağısında gördüğünüz yerden toplayabilirsiniz bunları. Eğer şirkete güveniyorsanız, inanıyorsanız. Tamam mı? Yani şirketin orta vadede iyi olacağını düşünüyorsanız kademe kademe her düştüğünde 3000, 5000, 15.000 bütçenize göre toplayıp bir kenara atabilirsiniz. Ne zaman çıkılır? Bunu da konuşalım. En önemli. Ne zaman satılır? Ben genelde şirketin iyi olmasına göre 3 yahut 4 bölünme beklerim arkadaşlar. Bu ne demek? Bedelsiz sermaye arttırımı dediğimiz bir hikaye var arkadaşlar. Mesela şu Güneş Smart'ta gösterelim onu. Burada işaretli mi? Evet, işaretlememişler. Neyse. Şimdi şirket sermaye arttırımına gidiyor bedelsiz. Buna bölünme diyoruz arkadaşlar. 100 liradaki bir şirket bedelsiz sermaye arttırımı yaptığı zaman fiyatı 20 liraya düşüyorsa, sizin elinizde 100 lot varsa artık 500 lot olur. Tamam mı? Yani sizde 100 liralık mal varsa 100 liralık olmaya devam eder ama sizin elinizdeki hisse sayısı 5 ile çarpılmış. Yani aslında 5'e bölünmüş olur. Biz buna bedelsiz sermaye arttırımı diyoruz. Bu bedelsiz sermaye arttırımlarını, tamam mı, takip edeceksiniz. 3 kere yahut 4 kere. Çok iyiyse 4, iyi işte ise 3 kere bölündüğü zaman bebek bir şirket eski fiyatına geri döndüğünde, yani 3. kez mesela 100 liradayken bölündü 10 liraya düştü. 10 liradan tekrar 100 liraya gittiğinde artık 3. bölünmeden sonra oralarda yavaş yavaş malla vedalaşılır. Evet, bebek şirketleri anlattık.
Bir sonraki serimizde büyüme şirketlerini anlatacağız. Growth diyorlar yabancılar. Onunla da görüşürüz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler diliyorum.